Böyle doğal görüntüler olunca, doğal bir şeyler olunca ve orijinal bir şeyler olunca böyle işte herkes çekiyor yani. Özgün, orijinal, ne olursa olsun, insan orijinal, konu orijinal ve özgün olduğu zaman e, kesinlikle alıcısı oluyor yani. İzleyicide de bunu görüyorsunuz. Bu çok önemli. E, yani bu filmin e, çekim hataları var, gereksiz yerleri var. Bütün onlara rağmen yani onları tırpanladıktan sonra, biraz böyle tıraşladıktan sonra çok daha eli yüzü düzgün bir şey ortaya çıkacaktır. Ee, yani ben de aynı şeylere takılmışım. Yani o e, kahveci çok fazla. Yani aşkı artık bizi boğmaya başladı. Ee, kahvedeki sahneler fazla. Onların kesinlikle kırpılması lazım. İlk baştaki dövme, zaten ilk başta dövme ve o alanla ilgili bilgiler vermeye başlayınca ne oluyoruz? Yine mi dövme falan diyoruz. Ama orayı belki biraz daha kısarsak en azından onu bize dedirtmemiş olursun. Çünkü yani işte dövmeyle ilgili klasik bir belgesel havasındayken işler değişmeye başlıyor. Onu belki biraz daha erkene çekebiliriz. Ve özellikle son bölümde işte şarkıyı söyle, işçisin sen işçi kal. Aslında tabii filmin orijinalliği bir de şu. Yani dövmeyi böyle e, sosyoekonomik anlamda daha düşük kesimlerde de etkili bir şekilde kullanıldığını görüyoruz. Kendi söylemleri var. Kendi yükledikleri anlamlar var, ifadeleri var. <clears throat> Bu önemli. O dünyanın içine dahil olmak çok önemli. E, işçisin sen işçi kal şarkısıyla bitirmek manidar. Ama bu kadar vurgu, o da sıkıntı veriyor. Yani e, başlasın şarkıya, ondan sonra artık titrajı girelim yani. İşçisin sen işçi kal ilk replikte girsin. Yani bitirmeyelim.
Arkadaşlar, Salim Mahallesi'ndeki bazı orijinal tiplerden bahsetti. Ee, bu orijinal tipler acaba nasıl bir belgeselleştirebiliriz diye düşündük. Önce berber düşündük. Berber muhabbeti olsa acaba berberde toplasak bunları, berber üzerinden mi gitsek diye. O da çok düz olacaktı. Ee, onun yerine dedik ya, dövme vardı dedi bizim mahallede, dövmeciler vardı Salim. O zaman dedik dövmeciler üzerinden gidelim de mahalledeki karakterleri ortaya çıkartalım. Yani bizim aslında amacımız gerçekten de tam baştan beri burada karakterlerin dünyasına eğilmek. Dövme de bir araç oldu. Şimdi e, baş, baş bölüm ve son bölüm aslında filmin tam da gerekli bölümler. Çünkü oradaki dövmeci bir konuya bir giriş yapıyor. E, o konunun resmi dışarıdan görüntüsünü veriyor. Ama biz yavaş yavaş onların dünyasına iniyoruz. Bu dünya bazen ki komik, bazen hüzünlü. Kahveci görüntüsünün aslında uzun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kahveci aslında tam da e, o dövmenin arkasındaki olayı anlatıyor bize. Yani o aşk öyküsünün mutlaka anlatılması lazım. Çünkü dövmeleri doğrudan o aşkın bir parçası aslında. Yani dövmelerini anlatıyor aslında orada. E, o aşk öyküsü de. O nedenle onu da fazla çıkartmaya gerek yok sanırım. Yani belki biraz e, seslerin hatalı olduğu yerler çıkabilir. Bu arada e, özellikle kurguyu ve görüntüyü de çeken arkadaşlara da ekstradan teşekkür etmek istiyorum. Onlar da e, en az yönetmen kadar katkıları oldu.
Ha, bunun bilinçli yapıldığını sanmıyorum ama bir şey çıkmış ortaya.
Genelde.
Nerede? Salim Manav neredesin?
Nereden, nereden buldun bunu?
Hocam, hocam biz bunlar bilinçli yapmıştık. Mehmet Hoca da biliyor zaten.
Yok yok tamam tamam tamam.
Kişiler zaten bilinçli bulunmuştu. Adana'da.
Tamam tamam tamam.
Adamların ruhunu ortaya çıkartmaya çalıştık. Böyle tam da aradığımız şeydi aslında. Yani bilinçli yaptık, kasıtlı yaptık.
Ya zaten yapılmıştı. Yani yola çıkış e, şın
Yola çıkış buydu. Yola çıkış e, dövmenin arkasındaki anlamlarla insanları çözmekti aslında. O da tam olarak aradığımız
hayır yani yola çıkış o değil o yani. Yani
yola çıkış aynen o. Sahibiyle konuşurken de
Hocam yola çıkışımız ötekileştirilen insanları mevzu bahis almaktı. Zaten burada da biz bunu yaptığımızı gördük arkadaşlarla falan.
tamam. Ya şey almayın şimdi e, ben doğrudan ne çok e, övdüm filmini çok yerdim. Yani e, bu e, ben gideyim de ilginç adamlar bulayım. E, bu ilginç adamları işte dövme şeyinde toparlayayım, yapıştırıcısı içinde toparlayayım ve bunlar ilginç olsun e, fikriyle yola çıkılabilecek bir şey değil bu. Başka bir şey ama kendiliğinden olmuş olması.
Haricinde bütün herkeste dövme var. Mesela ben bunu on bir yaşındaki bir çocuktan da örnek verebilirim. Kişilerin de böyle seçilmesinin nedeni o mahalleden olduğu için ondan dolayı yaptık. İkin, üçüncüsü de dediniz teknik anlamda hatalar var. Biz bunları arkadaşlarla da gördük. Son zaten düzeltmelerden sonra daha keyifli bir şey çıkacağına inanıyoruz. Sağ olun hocam.
Genel olarak güzel bir film. Çok keyifli bir belgesel. Yani belgeseli böyle izlettirebilmek de bir mesele. Şimdi ben olsam o kahveciyi, çaycıyı çıkartırdım. Ses problemleri de var orada. Yani kötünün içinde iyi bir şey ol- olmasın, daha iyi olur. Onu çıkartırdım. Röportajları daha dengelerdim. Dengesizlik var. O kilolu iki adama çok fazla yer ayırmışsınız. Ondan sonra o dövmeyi yapan kişi girişte farklı beklentilere sokuyor bizi. Ondan sonra konu birdenbire değişiyor. Yani esas güzellik de orada zaten, o değiştikten sonra. Yani orası üzerinde düşünülebilir mi? Bilmiyorum. Belki çıkartılabilir. O dengeyi de sağladığımızda yani dövme yaptıran
giriş yapalım. Giriş yaptı. Sonra vatandaşlara öyle eğilelim diye düşündük de o giriş yaptı zaten. Görünüşte.
işte yanlış beklenti içine sokuyor film başlar başlamaz. Öyle değil mi? O dengeyi de sağlarsak belki o kısmı oradan çıkartılabilir.
Yönetmeninin, çekenin, montajcısının hepsinin gerçekten çok keyifli bir filmdi. Hocalarınızın dediklerine ben de katılıyorum. Sadece e, yirmi dakikayı doldurma kaygısıyla özellikle herhalde şey e, bu kahvecinin üzerinde biraz daha fazla durulmuş. E, ama yani o kahveci de kendini izlettiriyor. E, kendine ayrılan bölümlerde. Evet, kahveci diğer e, röportajlardan çok daha fazla ama kendini izlettiriyor diye düşünüyorum.